Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyorum. Umarım beğenirsiniz ve biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Ee, neden mi? Çünkü oruçluydum. Zaten halim kalmıyor oruçluyken. Derslerim vardı. Ona yüzden hepinizden özür diliyorum. Eğer ölmezsem çok güzel olacak çünkü Amber çıktı ve <sighs> yani ben beğendim. İnşallah size de yakında Amber çıkar. Çünkü Amber çok güzel bir tane karakter. Ve efsaneviliğini de belli ediyor. Yani bence inşallah size de çıkar. Ve ben nasıl çıkarttığımı hemen söyleyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar ben şöyle hmm, öylesine şarkı oyun şarkı dinleyip oyun oynuyordum. Tabi mega kutudan çıktı. Ondan sonra e, hemen beş yüz beş yüz tamam işte. Hemen oraları geçelim. Baktım mega kutuya geldik. Mega kutuyu şarkıyla bir açtım. Ceza sus pus geldi orada. Bir baktım altı yazdı. Kesin bir şey çıkmayacak dedi. Bir baktım Amber. Aman tanrım dedim. Ve böylece Amber de bugün çıkmış oldu. Evet. Hikayesi buydu. Yani altı kere altı otuz altı deyip de çıkacağını bekliyorsanız çok saçma bir bekleyişiniz var. Çünkü öyle bir tane karakter olsa çıkarttım. Zaten sevinirim. <laughs> Sevinirim la harbiden. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Like ve unutmayın.